Oynadı. Yapma. Tak. Ay ne diyorsun hocam? Lan canım yok. Bir dakika, bomba fake'i vereceğim, oynayabilir. Geliyor. Aha geldi. Tamam, çok güzel. Oo. Oo, arkadan, arkasına bakmadan gidiyor ya. Bu ne oğlum? Hadi oğlum. Yaptınız bu sporu, gösterdiniz derken. Oy Burak, Burak. Alan dışı galiba ora. Vallahi dışı. Aha. Tak. Oy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir işimde var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir dakika şuradan hızlıca giriyorum arkadaşlar. Allah, tamam, çok güzel arkadaşlar. Girdim hemen. Ver ver ver. Gel buraya. Tak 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 tak. Lan yemedi oğlum. Hiçbir mermiyi mi yemedi adam? Oha. Abo üstte de biri var. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle sizler hemen bir hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Oynadı. Yapma. Tak. Ay ne diyorsun hocam? Lan canım yok. Vallahi canım yok. Çok fena götürdü canımı. Yapma yapma yapma. Bir dakika. Mermiyi o kili alabilirdim de almadım. Almadım vallahi. Karşı tarafta biri var. Böyle arkadaşlar sizler hemen bir aşağı kayıp hemen bir bildirimleri açmayı unuttuysanız hemen bir açarsanız bu arada beni mutlu edersiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Hem de tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir de like'ları yapıştırırsanız ayrıyetten onlar da beni daha çok mutlu edebilirsiniz. Biri geldi bu arada. Ne oluyor? Hocam busla canımızı toparlayabilir miyiz bilmiyorum ama ben şunu alayım o zaman. Tamam. Mermi de işte işte iş. Tamam, kilimi çektim. Ne oluyor lan önde? Abo bir dakika. Dur dur dur. Oynamayacağım. Oynayamam çünkü canım yok. Canım olsa hadi neyse de bunda da bir şey yokmuş oğlum. U M P var. U M P'ye geçemem. Bir dakika şöyle bir dışarıdan bir dolaşsam arka tarafa doğru. Bak bak nasıl da savaşıyorlar. Bir iki dakika bekleyin be. Bir iki dakika ya. Bir dakika bir dakika tamam bastım şimdi şöyle süzülen balonla. Ee, bir daha böyle bir taktik yapmayacağım ben bir daha. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Adam üstte bir yerde. Aha gördüm. Yapma. Bombam falan da yok ki oynayayım. Bomba falan olsa güzel olurdu da şu ön tarafa geçsem bir tane bomba fake'i versem aslında. Bir dakika bomba fake'i vereceğim, oynayabilir. Geliyor. Ah geldi.
Tamam, çok güzel. Oo, hocam ne yapıyorsun öyle? Çok güzel oynadı bu arada. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Buradan A K'yi hızlı bir şekilde çektim. Hemen bir can basmam lazım. Oo, bir seviye e, kask severiz, severiz. Şu mermilerimizi de alalım hızlıca. Tamam, çok güzel biri gelecek bu arada bize. Vallahi biri gelecek bize. Ben o zaman aha. Geldi vallahi geldi. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Hızlıca aldım bunu da buradan. Ee, bu arada Thompson'a geçtim çünkü S on iki K'nın mermisi kalmadı. İki mermisi vardı. Şöyle hızlıca ortaya gidelim. Bu ne? Oo, biri geldi. Vallahi biri geldi. Dur kral, bekle. Bekle bekle bekle. Bir boost'umu basayım. Veya seninle hiç uğraşmaya gerek yok da ortaya mı oynasam direkt? Oynadım vallahi oynadım. Ortaya yani. Aa, ruhba aynası açıldı dedi. Biri ortaya açtı. Kim lan açtı ortayı? Biz açacaktık hocam. Oynadım bu arada. Çok güzel. Nerede diğeri? Gel buraya. Hocam bu ne? Abo! Lan ne yapıyor bunlar? Gel. Aha. Saygılar hocam. Saygılar. Tertemiz bir versus üç hocam. Oy, ne diyorsun? Çok güzel. Vallahi çok güzel oldu. Hemen bir hemen bir ortanın lootunu alacağım. Sizin şansınıza bir A V M gelmiş midir ya ortadan? Bilmiyorum ama. Şöyle şunların bir lootuna bakalım hızlıca. Ön tarafta bu arada birileri savaşıyor lan. Tamam, ne çıkmış? Ay vallahi da A V M çıkmış. Çek çek çek. Hüplet hocam, hüplet. Lan hüplet mi? Bir dakika. Dur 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 dur. Şuradan P doksan güzel oldu. Oo bu mis gibi. Burada. Aha. Bak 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 bak. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane bomba fake'i bence yaparız. Ya bakayım. Aha. Oy hocam ne yapıyorsun öyle ya? Tamam. Sen, sen şu bana bir sarı mumyayı ver bakayım sen. Sen ver bakayım bana o sarı mumyayı. Oo hocam çok güzel oldu lan bu iş. Yemin ediyorum çok güzel oldu sarı mumya. Şöyle hızlıca arkadaşlar. Hemen bir canımı topladım. Tamam arkadaşlar, son bir kişi de içeride görünmüyor. Biz o zaman direkt basıp gidelim ya hocam buradan. Vallahi basıp gidelim. Bak bak bak, sıkıyor. Bana mı sıkıyor? Bana sıkıyormuş. Bir, saygı, bir dakika bekler misin? Ben şu şuraya bir geçeyim iki dakika. Sen bekle bir. Aha bak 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 elemana. Şöyle A V M'yi çektim kafanı. Geliyorum. Tak. Ay ne diyorsun? Of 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 of. Hocam seviyorum A V M'yi seviyorum. Vallahi oraya oynarım ben. Gel buraya. Gel gel gel. Kaç kişi bilmiyorum ama solda birini gördüm çatıda. Abi indim. Tamam. Yedi biraz. Bir A V M vuruşu deneyeceğim. Şöyle. Tak. Ay. O ne lan öyle? Oy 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 oy. Uf fenaydı. Yemin ediyorum bu fenaydı arkadaşlar. Oo. Bir dakika. Şurada mı?
Hocam ben oraya oynarım. Oo neydi lan öyle? Güzel vuruştu vallahi, çok güzel vuruştu. Nerede bunlar? Hocam nerede bunlar? Gel buraya. Krallar ne yapıyor lan bunlar? Oo hey, krallar bir şeyler deniyor burada. Kaldırıyormuş bu arada arkadaşını. Kar doksan sekiz pompik falan varmış krallarda. Bu arada arkadaşlar güzel vuruştu. Yemin ederim güzel vuruştu. Ne oluyor? Bir dakika, soldan birileri sıkıyor. Sağdan da birileri sıkıyor. Ben sağdakine en iyisi oynayayım ya. Vallahi en iyisi sağ taraftakini oynayayım. Gördüm. Oo, birini aldı. Vallahi birini aldı. Abi iki dakika beklesin, o, bekleseydin o kili ben alsaydım nasıl olurdu be? Vallahi güzel olurdu. İleride biri var. Şöyle. Yapma. Kıl payı kaçırdım. Gel buraya. Tamam, bunu hızlıca aldım arkadaşlar. Şöyle hemen çekelim onu. Ee, arkada bir kral daha var çünkü ona geleceğim, bekle. Sen, sen bir iki dakika beklemen lazım. Acele, aceleye gerek yok. Şöyle. Hemen bir şu çatıya çıkalım, buradan bakalım krala. Böyle bir vuruş daha denesem ne var ya arkadaşlar. Vallahi bir deneyelim bir tane daha vuruş. Ama gösterirse inşallah. E o ne? Ha tamam, motormuş. <clears throat> Bu ne yapıyor bu kral? Vallahi ben anlamadım. Aha geldi. Tak yedi. Oy. Şöyle bir tane. Hadi. Ta. Onu nasıl yemedi bu arada? Onu nasıl yemedi? Bir dakika, ben bir oynayacağım ona. Ben ona oynayacağım bu arada. Şöyle geldim. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oo. Saygılar. Yemin ediyorum saygılar. Ee, şöyle güzel oldu arkadaşlar. Bunu hızlı almamız. Ee, ben bir şeyler yapacağız ama nereye gitsek acaba? Oo, bir oyun kastı bu arada. Oyun fena kastı. Zaten ileride birileri sıkıyor. Biz oraya bir gidelim. Belki adamlar oradadır. Bir şeyler yapıyordur. Parti falan yapıyordur. Gidelim oraya. Ne oluyor? Oo. Hocam bekle. Bir, bir iki dakika bekler misin? Geliyorum ben sana. Bekle bekle. Şu, tamam. Bekle. Bekle. Tamam, durdum burada. Oo, burada biri var. Gördüm. İndim burada. E, elinde bir şey gördüm bu arada. Uzun namlulu bir silah gördüm ama uzu, ucu biraz kalındı. Bu galiba pompik. Anladığım üzere pompik bu arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Ama sen gelmeyeceksen ben sana bir en iyisi şöyle bir molotof mu atsam acaba? Yok ya. Aha. Oo, kral gösterdi. Vallahi kendini gösterdi. Neymiş o silah? O silah neymiş hocam? Galiba e, yanlış görmüş arkadaşlar. E, silahına bakmaya gerek yok. Şöyle önünde adamlar var. En iyisi onlara bakalım. Gördüm. Gördüm, kaçıyor bizden. Nereden? Durdu mu orada? Galiba durdu. Şurada bir yerde bir adam mı gördüm? Bir şey söyleyeyim mi? Adam basıp gitmedi de inşallah. Orada bas durmadı bence. Aha.
O bu arkadan arkasına bakmadan gidiyor ya. Bu ne oğlum? Lan bir insan bir selam verir. Bu ne hocam? Adam selam vermeden gidiyor yemin ediyorum ya. Altımda biri var. Böyle o zaman biz sana bir şeyler yapacağız artık da. Ama bir gösterirsen bize güzel olur bu arada aradan. Şöyle. Göster bakayım. Bu ne? Bir şey söyleyeyim mi? Bo botçuk olabilir, olmayabilir de bir bot taklidine geldi ya bu bana. Biraz bot taklidi. Aha. Yo tamam arkadaşlar, gerçekten de yani botçukmuş. Niye ölmedin sen orada? Niye ölmedin? Bu arada P doksan mermimiz bitiyor arkadaşlar. Biraz biraz daha idareli kullanmam lazım valla. Biraz A V M ile oynamam lazım. Bir dakika, o ne? Oo bak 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 sen şunlara bak. Dur bir dakika. Aha. Bir dakika dur. Dur dur dur. Orada biri var. Ben yanlış görmüşüm de hakikaten biri varmış orada. Bir dakika dur. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Böyle geliyorum hızlıca şunu. Gel buraya. Tamam arkadaşlar, ben yanlış adam görmüşüm de tamam. E, valla doğru görmüşüm galiba. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle hızlıca ben bir hemen buradan gideceğim, bir şeyim de olsun hızlıca. Rock konseri başladı dedi bu arada. Bu ne? Oo! Oy oy oy, bekle bekle bekle. Gel bakayım gel. Gel buraya. Gel gel. Gel kral. Kaçtı mı? Ya gitme ya. Gel buraya. Allah'ım burada durmuşlar. Abo dur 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 bekle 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 bekle. Geliyor. Gel buraya. E, tamam gelmesin. Keşke gelmeseydin. Hmm. Ee, saygılar saygılar hocam, saygılar vallahi. Değerli kral. Saygılar. Hayır. Yedi ama neyse yedi ya. Hayır bu da yedi. Lan ölseniz oğlum. Adamlar kaç canlı? dokuz canlı yemin ediyorum. Arkada da bir oğlum biz arada kaldık. Hadi oğlum. Yaptınız bu sporu, gösterdiniz derken. Oy Burak Burak saygılar hocam. Hocam saygılar, yedi o da. Hadi. Bir tane daha gelir mi? Bayıldı mı oradaki? Sıkıntı yok oğlum Burak ama kaçmayın öyle. Öyle kaçmayın. Kaçtı ikisi de. Yo. O ne? Oo. Hocam bir bekle. Bekle bekle bekle. Şu çatıda bir duracağım da. Adam nerede durdu? Ön taraf bir yerde durdu da göremedim de. Şuradan bir M dört mermisi bulabilir miyim ya? Lütfen. Çıkmayacak da bunu almayacağım. Bunu almayacağım. Para çıkıyor. Para değil de mermi verirsen güzel olur. Neyse bakalım. Arkadaşlar şöyle hızlıca bir çatıya çıkıyorum da o, yanlış yerde durdum. Böyle o zaman geliyorum. Ta bak bunda bunda bir değişik bir şeylik var ya, yemin ediyorum ölmüyorlar. Oy oy, A V M ile vuramıyoruz yemin ediyorum.
Vurabiliyoruz ama yani anlamadım gitti. Şurada bir drop'umuz var. Drop'tan göremiyorum kimseyi şu anlık. Öyle bir nereye gitsem bir or o drop'a gideyim en iyisi. Oradan bir bize bir P doksan A V M değil de P doksan verir misin ya, veya FAMAS. FAMAS da olur. Ee, FAMAS ver de mermilerini çökeyim ben. Ver oğlum. Bak FAMAS diyorum, FAMAS'ı vermiyor, onun yerine P doksan veriyor. Arkadaşlar ben bundan sonra FAMAS isteyeceğim ya. Vallahi FAMAS isteyeceğim arkadaşlar. Bizde de bu arada yüz mermi daha mı vardı? Bizde on mermi daha varmış galiba veya yüz on mermi falan varmış arkadaşlar bizde. Çok güzel hocam. Oo, mis gibi oldu bu. Ama yanlış yerde durdum bu arada. Sıkma bana. Bir dakika. Tamam. Kıl payı kurtulduk. <laughs> Hayır, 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 hayır ya. Hocam bunlar ölmüyor. Vallahi A V M'de değişik bir olay var arkadaşlar. Bilmiyorum ama nazar değdirdik galiba. Olabilir mi? Olabilir. En üst, en üst tepeye mi çıktı o? Oo, hey kral nereye gidiyor ya öyle? Aha gösteriyor. Aha kaçıyor. Tak. Yemedi. Ya bir tane yeme işte, bir tane yeme, bir, bir iki tane falan yesen. Güzel olacak. Yemin ediyorum güzel olacak. Yemiyor. Şurada durdum o zaman. Ve onun üstüne mi çıksam? O oraya çıktı o da. O da oraya çıktı. Nasıl çıktı ben de bilmiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir şeyler yapacağız ya. Vallahi bir şeyler yapacağız. Bir dakika. Bakacağım. Oha. Oğlum. Adamlar fişek falan da atıyor. Bu ne oğlum? Adamlar zengin bu arada, gördüm. E bugün öleceksiniz inşallah. Ee, saygılar hocam, ölmediniz vallahi, bir değişik bir şey vardı sizden. Ha bu oha. Lan ölsene oğlum. Ölmüyor. Israrla ölmüyor vallahi. P doksanın da gücünü azaltmışlar galiba. Hadi. Sarı mumyalı galiba o gördüğüm üzere. Gel buraya. Sonunda, yemin ediyorum sonunda öldüm be kral ya. Gel buraya, gel gel. Hemen onu çekmem lazım. Kaldırması var çünkü. Şöyle. Hemen bunun bir lootuna bakacağım hemen. Çek çek çek. Ne var sende? Oo, oy. Oo, ben çekerim bu arada. Ben vallahi çekerim. O ne? Ee, o render bug'iymiş arkadaşlar. Tamam, adamın şu an nerede olduğunu biliyoruz.
I got supplies.
Orada merdiven var ya, orada pusuyor kral. Saygılar hocam. Biri daha var. Tamam, şu an ikisinin yerini de biliyoruz. Ama şu an bana bir göstermeniz lazım. Sadece. Göstermiyorsanız hiç problem yok. Ben şöyle arkadan arkadan. En üst yere mi çıksam acaba? Bir dakika. Şurada mı adam? Yo, yanlış görmüyorum. Aha çıktı.
Alan dışı galiba ora. Allah dışı. Aha. Tak. Oy. Çok güzel. Oğlum adamın kaskı yokmuş ya. Çok güzel. Son bir versus bir kaldık. Onu adam zannettim bu arada da. Abo. Aha. Bak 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 bak. Arkadaşlar şu an vallahi ben alandayım. Obo. Gelecek ki bana, illa ki gelecek. Gördüm. Şöyle o zaman geliyorum. Bir tane bombam var bak. Bir iki tane bombam var. İkisinden birini sana tak attım. Fark etti lan kral. Allah güzel gitti derken şöyle o zaman tak. Ay vallahi eseydi. Nasıl ölmedi lan o? Oo, bu kral nasıl ölmedi orada? Tamam, şu an yerini görebiliyorum. Bak bu tarama güzelmiş de. Şöyle o zaman bir arkadaşlar bir korkutmak amaçlı. Bir tane çatısının damının üstüne dışing attım. Korkutmak amaçlı yaptım bu arada. Tak bakayım, hadi bakayım. Şimdi oradan senin çıkman lazım. Çık hadi. Aa çıktı. Tak lan. Yapma, vuramadım. Vuramadım. Yapma oğlum. Şura.
Marked a location.
Ora alan değil bu arada. Ora vallahi alan değil. İlla ki gelmesi lazım. Alan dışında kaldı. Hadi. Aha. Lan vuramadım. Hayır. Lan alan ölecek adam. Hayır. Çabuk çabuk çabuk. Kral nereye kaçmaya çalışıyorsun? Oo hey krallar bir kral vallahi bir yere gitmeye çalışıyor da. Vallahi fena maçtım. O no scope'suz bir tane vuruş vardı ya arkadaşlar.
We're the best.
O bu çok güzel vuruştu. Vallahi yemin ediyorum fena değil. yirmi bir kill. yirmi bir kill, otuz dokuz kişilik biraz sonra silahımız P doksan olmuş arkadaşlar. Yani maçımız güzeldi. Beğendiyseniz yorumlarsanız çok sevinirim. Sen bu videoyu buraya kadar izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Sen adamın dibisin. Sen hem de like atıp ve abone olduğun için, ayrıca bildirimleri de açtığın için ona da çok çok teşekkür ediyorum. Hem de bildirimleri de açmayı unuttuysanız hemen bir aşağıya kayıp açarsanız bu arada beni çok mutlu edersiniz. Her gün saat on ikide elimden geldiği kadar sizler için video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var, onları da izleseniz mükemmel olur. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.